HAYIRSIZADA SÜRGÜNÜ. HAYIRSIZADA SÜRGÜNÜ 1910 yılında İstanbul'da yaşayan yaklaşık 80 bin sokak köpeğini toplu bir şekilde İstanbul açıklarında bulunan Sivriada'ya göndererek ölüme terk etmiş oldukları sürgünün adıdır. 80 bin köpek Sivriada'da aç ve susuz bırakılarak ölüme terk edilmiştir. Köpeklerin tamamı açlıktan veya birbirlerini yiyerek hayatlarını kaybetmişlerdir. Avrupa'daki devletlerin köpekleri toplayarak köpeksiz sokaklar oluşturmalarına örnek alan 2. Mahmut hükümeti aynı uygulamayı İstanbul'da da faaliyete geçmesi konusunda karar verir. İstanbul'da gece saatlerinde gezen bir İngiliz vatandaşının sokak köpekleri tarafından saldırıya uğraması sonucunda İngiltere hükümetinden ultimatom alan 2. Mahmut yönetimi aniden çıkartmış olduğu kararla kentteki bütün köpeklerin Sivriada'ya sürgün edilmelerini emreder. Halkın köpeklerin gönderilmesine tepki göstermesi sonucunda üzerlerinde kamuoyu baskısı olan hükümet vermiş olduğu kararla köpeklerin tekrardan şehre geri getirilmelerini emretmiştir. Sultan Abdülaziz döneminde sokak köpeklerinin tekrardan toplanarak Sivriada'ya sürülmesine yönelik karar verilmiş ve köpekler toplanarak adaya gönderilmiştir. Bu olaydan sonra İstanbul'da büyük bir yangın çıkmış, halk bunu köpeklerin laneti olarak değerlendirerek hükümete tepki göstermeye başlamıştır. Bunun sonucunda padişah kanunu geri çekerek köpeklerin tekrardan şehre geri dönmesini sağlamıştır. İttihat ve Terakki hükümeti modernleşme hareketleri kapsamında İstanbul'daki köpeklerden kurtulmanın yolunu tekrardan aramaya başlamış ve Avrupa'da gelişmekte olan kozmetik sanayisinde kullanılmaları açısından Fransız şirketlerle çeşitli anlaşmalar imzalansa bile halkın tepkisiyle karşılaşılacağı düşünülerek bu plandan vazgeçilmiştir. Bunun üzerine İstanbul Şehremini yani Belediye Başkanı Suphi Bey, şehirdeki 80 bin köpeğin hızlı bir şekilde toplatılmasına karar vermiş ve köpekleri Marmara Denizi'ndeki Sivriada'ya naklederek ölüme terk etmiştir. Köpeklerin adaya sürgün edilmesinden tam 2 yıl sonra Marmara Denizi'nde şiddetli bir deprem meydana gelmiş, İstanbul ve Tekirdağ gibi çevre illerde ciddi zarara neden olunmuştur.
Aynı yıl başlayan Balkan Savaşları'yla Osmanlı'nın Balkanlardaki en büyük toprak kaybını yaşamıştır. Halk ise başlarına gelmiş olan bu iki felaketin adaya sürülen köpeklerin ahı olmasına bağlayarak adayı Hayırsız Ada olarak isimlendirmeye başlamıştır. Sürgünün 102. yıl dönümü olan 2012 yılında adada hayatını kaybeden köpekleri anmak amacıyla Sivriada'ya anıt dikilmiştir.